on yedi yıllık bir kurumdayız. Bazı alanlarda çeşitli yenilemelere gittik. Biraz daha modern çizgiler olsun istedim. Öğrencilerimizin e, teneffüs alanlarında, velilerimizin bekleme alanlarında daha modern çizgiler yansıtacak, okulun e, vizyonunu, misyonunu daha iyi yansıtacak ve temelde öğrencilere estetik duygusunu daha iyi yansıtabileceğimiz ürünler seçmek istedik. Öncelikle işlevsel mi, dayanıklı mı ve bir estetik algısı var mı ona dikkat ettik. Okulun havası değişti, daha modern bir görünüme kavuştu. Geçen yılla kıyaslayan bütün herkes çok memnun olduğunu, ürünlerin çok şık olduğunu, bütün süreçleri de sorunsuz bir şekilde ve samimi bir şekilde yürütebildik. Çok sıkışık bir dönemde okulların açılmasına çok az bir zaman kalmıştı. Normalde verilen termin süresinin yarısı gibi bir zamanda bunu başarabildiler. O anlamda da çok müteşekkiriz onlara.